Merhabalar, bugün sizlere tarihte on dokuz Eylül günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin beş yüz yetmiş beş Padişah üçüncü Murat'ın görevlendirdiği Müneccimbaşı Takiyüddin Efendi'nin öncülüğünde kurulan İstanbul Rasathanesi açıldı. Rasathane, devrin Şeyhülislam'ı tarafından bin beş yüz seksende yıktırıldı. Araştırmacılar, Rasathane'nin Galatasaray Lisesi civarında kurulduğunu tahmin ediyorlar. Yıl bin sekiz yüz doksan üç Yeni Zelanda kolonisi, kadınlara oy hakkı tanıyan ilk ulus oldu. Bu atılımın öncüsü, bin sekiz yüz altmış altıda kadın hareketini başlatan Kate Sheppard idi. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir T B M M, Mustafa Kemal Paşa'ya, Mareşal rütbesi ile Gazi unvanı verdi. Yıl bin dokuz yüz otuz beş Almanya'da, Yahudilerin kamu sektöründe çalışması yasaklandı. Yıl bin dokuz yüz kırk bir İkinci Dünya Savaşı'nda Alman kuvvetleri, Kiev'i işgal etti. Yıl bin dokuz yüz kırk dört Finlandiya ile Sovyetler Birliği ateşkes imzaladı. Yıl bin dokuz yüz elli bir Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO, Türkiye ve Yunanistan'a örgüte katılma çağrısı yaptı. Yıl bin dokuz yüz elli beş Arjantin Cumhurbaşkanı Juan Perón, askeri darbeyle devrildi ve Paraguay'a sürüldü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı Türk Hava Yolları'nın İstanbul-Antalya seferi ile dört yüz elli iki sefer sayılı uçuşunu gerçekleştiren Antalya adlı uçağı, Isparta yakınlarında alçalma hatası nedeniyle Toros Dağları'na çarptı, sekizi personel yüz elli dört kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği tarafından, elli dört ilde yedi yüz otuz altı iş yerinde yüz binden fazla mühendis ve mimarın katılımıyla gerçekleştirilen büyük bir iş bırakma eylemi gerçekleştirildi. Yıl bin dokuz yüz seksen iki İsveç'te seçimleri Sosyal Demokratlar kazandı, Olof Palme başbakan oldu. Yıl bin dokuz yüz seksen beş Meksika'nın başkenti Meksiko'da meydana gelen sekiz virgül bir büyüklüğündeki depremde, on bin ila kırk bin kişi hayatını kaybetti. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi onuncu Akdeniz Oyunlarında, Türk Serbest Güreş Milli Takımı, altı altın ve bir gümüş madalya ile takım halinde şampiyon oldu. Yıl bin dokuz yüz doksan dört Emlak Bankası Genel Müdürü Engin Civan'ın vurulmasıyla ortaya çıkan ve Civangate olarak adlandırılan skandal meydana geldi. Yıl iki bin iki Tel Aviv'de bir otobüse düzenlenen intihar saldırısında beş kişi öldü. Saldırının ardından İsrail tankları, yeniden Filistin Devlet Başkanı Yaser Arafat'ın Ramallah'taki karargahına girdi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.